Herkese tekrardan merhaba. Bu işe başlayanlar ya işte Resul Bey biz başladık, sayfalarımızı kurduk ya da e, başlamayanlar için konuşayım. E, işte biz nikah şekerimizi evde kendimiz yapmak istiyoruz ya da bebek şekerimizi ya da e, çocuğumuz doğacak, biz badem şekeri yerine farklı çikolatalar kullanmak istiyoruz. E, bu gönderdiğiniz ürünleri kendimiz nasıl yapabiliriz? Bunun bir e, tanıtım ya da çekim videolarını çekebilir misiniz? Çekeriz tabii ki, sizleri mi kıracağız? E, şimdi şöyle en basitinden sayfamızda en hızlı bir şekilde e, en çok talep gören bebek şekerimiz olan Mika'dan e, bir şeyler yapmak istiyorum. Tabii ki bu işe de başladığımda ilk bunları e, ben satmaya başlamıştım. Ya e, videolar için, YouTube videoları için şöyle sorunlar oluyor. Yani herkes şey diyor. Ya işte böyle örnek veriyorum başta e, ne diyeyim size, nasıl diyeyim, introlar falan vesaire şeyler koymuyoruz. Ya biz e, versiyon bir çıkmadan hani versiyon iki işte mükemmelliyetçi bir zihniyetle bu işe yaklaşmıyoruz. Var olanı güzel bir şekilde iletebildikten sonra zamanla e, daha da geliştirilebileceğine inanıyoruz tamamıyla. Yani bugün size tabii ki bu nedendi. Ekibime katılan insanlardaki karam, bazen hani karamsar olanlar oluyor. Ya işte Resul Bey başladık, nasıl olacak, nasıl yapılacak? Yani her şey bir anda olmuyor. Gerçekten inanın. Hani e, sayfanızı kurduğunuz ertesi gün sipariş almıyorsunuz. Bu çok şans eseri bir şey. Ya da işte sayfanızı kurduğunuz hep bir eksik olacak. Yani satış yapmaya başladınız, dükkan kurdunuz. Mesela biz bayilik başvuruları alıyoruz. Ya işte her şey mükemmel olsun istiyor karşı taraf ama yok. Böyle bir şey yok. Yani tamamıyla biraz da e, sohbet havasında bunu e, çekmek istedim. İnşallah eğer bunun devamını istiyorsanız yorum kısmına ya da D M WhatsApp üzerinden bize yazınız. Şimdi ben e, küçük sineğe buradan merhaba. Bakın geldi orada durdu. Durdurma abi. Durdurdun mu?
Hayır.
Durdurma, tamam, harika. Devam ediyoruz. Şimdi e, şöyle şu şekilde basit bir şekilde Mika kutu. Ya bazen Mika'larda şu olaylar olabiliyor. Bizden alma, yani bizim firmamız dışında da satan firmalarda da olabiliyor. Şöyle e, dışında küçük bir kalıntılar oluyor. Ya bu pres makinesinden ötürü kalan şeyler. Onları şöyle falçata yardımıyla alabiliyorsunuz. Yani hiçbir şey olmamış. Ya bunu inanın, bunu bile bozuk mal gönderdi. Bozuk şey oldu. Ya bir ara bir sor. Sakin ol. Ha bir de şeye geleceğim. Kapıda ödemelere geleceğim. Bu da kapıda ödemelerin bize bıraktığı eserler. Ya çünkü e, size özel şeyler yapıyoruz. Sizin mesela örnek veriyorum bir tane kapıda ödemenin e, kalını eseri. Yani sizler istiyorsunuz, biz yapıyoruz, gönderiyoruz. Ya işte eşim istemedi. Ya işte tribe girdim, beğenemedim. Ya beğenemediğimi de kabul ediyorum ama e, ya eşim istemedi, param çıkışmadı, şu olmadı, bu olmadı. Ya inanın tamam haklısınız. Gerçekten hak veriyorum tamamıyla. Bu konuda tamamıyla haklısınız ama lütfen. Yani bu arka planda kargocular, bizler, ondan sonra WhatsApp personellerimiz, ya tüm firmalar için geçerli. Yani bu Instagram'daki satış yapan herkes için. E siz bunu almadığınız zaman bu dolaylı yoldan bize kargo ile geri dönüyor. Bu gidiş geliş masrafı. Aynı zamanda yani emeğimize mi üzülelim, kaybettiğimiz vakite mi üzülelim, e, kaybettiğimiz paraya mı üzülelim, sizleri e, zor durumda bıraktığımıza mı üzülelim? Ya inanın düşünüyoruz. Gerçekten insan kendini kötü hissediyor. Ben kendimi kötü hissediyorum. Bu arada ismim Resul, soranlar oluyor ya işte isminizi de söylerseniz işte başladığınızda. Yani basit bu şekilde hemen. Biz şeker olarak kullanacağız bugün. Badem şekeri.
Bizim firma dört tane koyuyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Yani bazıları üç koyuyormuş. Bazıları beş koyuyormuş. Yani bu şekerin ideali dörttür. Araştırabilirsiniz de internet üzerinden. Yani dört adetten fazlası inanın e, boğuyor insanı. Gerçekten ya da yemiyorlar, atıyorlar. Yani bir saat ki gördük. Şöyle koyduğunuz zaman bunların zaten kapak geçmeli oluyor. Yani hiçbir şekilde oynama olmaz. Şöyle geçsin. Bunu tabii ki bizim sayfamızda bulabilirsiniz. Web sayfamızda yakupbabada nokta com'dan. Şu şekilde, yani bazıları şöyle komple üstüne sıkıyor. Şu şekilde hızlı bir şekilde kurumadan silikon. Şöyle. İşlem bu. Biz organizasyoncular çok para kazanıyoruz. İşte e, çok kazancımız yüksek gibi gibi yorumlar alıyorum. Hani bu kadar kolaysa biz neden yapmıyoruz falan. Buyurun yapın. Sizlere malzeme tedariği yapıyoruz. Buyurun siz evde oturun yapın. Ya ben bazen diyorum hani gerçekten e, o doğum sırasında, o doğum esnasında e, yani bir sürü işiniz olabilir. Gerçekten inanın. Yani şunda ne olur ki? Yani elli kuruş varsayım ki fark yarattınız. Hani malzemeyi aldınız, yaptınız. Ya bunun şekeriyle uğraşmak, bunun kutusunu silikonlamak, ya inanın şu bile bir maliyet. Yani gerçekten silikon bile bir maliyet. Kimse bunu hesaplamıyor. Ya işte çok kazanıyorsunuz. Çok kazanıyoruz. Allah var. <laughs> Para basıyoruz. Güzel güzel sohbet tadında yapıyorum ben bunu. Sakın alınmayın izleyenler. Daha devamının gelmesini istiyorsanız da yani çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Dert etmeyin. Ee, şöyle çözemedim. Bu plexi oluyor. Yani kimse etiket kullanıyor önünüzde. Biz plexi kullanıyoruz. Yani kişiye özel olması için ve güzel bir hava katması için sizler etiket de kullanabilirsiniz. Şöyle ön kısmına bir tane. Şöyle yaptım. Bir tane daha yapayım. Şöyle yakından çekelim lütfen. Ee, bir tane beyaz yapacağım. Farklı bir model yapacağım. Bunu da Instagram'dan görmüştüm bir sayfadan. Şimdi o e, sayfanın sahibi yorum atar. Niye benim modelimi çaldınız ya? Instagram'da böyle bir şey yok. Yani herkes istediğini yapabilir. Patentli bir ürün değil. Mika benim patentli ürünüm değil. Ya da başkasının da değil. Açık piyasa. Yani yapabilirsiniz. Yapın. Gerçekten yapın, satın. Yani ülkemiz kazansın, insanlarımız kazansın. Ee, ben size şöyle güzel bir model daha yapayım. Ben bu modeli çok seviyorum. Tabii beyaz kurdelem kalmamış. Beyaz kurdele verir misin? Şuradan ver. Şuradan hemen alayım. Bunu da çok sevdiğim bir model. Daha önce yapmıştım da bir daha yapayım. Tabii sayfada görmeyeceksiniz. Görmemişsinizdir de daha doğrusu. Şöyle yine e, dört tane şeker koyayım. Ya şimdi kutudan koyacağım. Yok eldiven takmadım. Yok şu oldu. Eldiven takıyoruz tabii ki. Yani ben onu kenara ayırdım bizzat ki. Dedim ki bu tarz şeyler olmasın. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Ee, biz kısa süreliğine koronadan dolayı atölyeyi de böyle taşıdık. Apar topar olduğu için bu tarafa taşıdık. Ee, küçük küçük yaptık biraz. Şimdi ben size yeni bir model daha. Tabii makaslarımız da kesmiyor. Ne kadar dandik makaslar.
Şöyle hemen yine dediğim gibi üst kısma sıkmanız yeterli. Boşuna bütün kutuyu dönmenize gerek yok. Hem e, görsel açısından hem hızlılık açısından şöyle. Ha, ben alttan koyuyorum. Şöyle. Umarım görünüyordur. Görünüyor mu Devran Bey?
Tabii tabii.
Kesin görünüyordur. Kesin. Şöyle yamuk yumuk oldu ama neyse güzel oldu ya. Ben beğendim. Buna Gold Plexi kullanacağım. Gold kalp. Şöyle e, Plexi de gönderiyoruz eğer isteyenler olursa. Yani her şey yapıyoruz ya. Bu nikah şekeri, organizasyon, nişan malzemeleriyle ilgili e, istediğiniz birçok e, şey. Bakın burada sen geldi. Seninle ilgili şimdi güzel bir şey söyleyeceğim. E, bu organizasyon işine başlamak isteyenler için. Şöyle bu metre işi geliyor. Paketli oluyor genelde. Ya lütfen bakın bunu aldığınız zaman sorun. Ebatlık büyüklüğünü sorun. Yani bununla ilgili biz çok sıkıntı yaşıyoruz. Ya işte şurada üç lira aşağı beş lira yukarı gibi muhabbetler de oluyor. Biz samimiyiz. Gayet samimi bir şekilde söylüyoruz. Yani çünkü e, sizi bir kere kandırabilirim, iki kere kandırabilirim. Firmam olarak konuşuyorum ben. Üç defa kandırabilirim ama dördüncüde inanın bir yerde gördüğümde insan üzülüyor. Ya diyor ki ya biz güvenmiştik bu insanlara. Neden böyle oldu? Diyorum. Ya bunların kaliteleri var. Kalite kalite. Nasıl e, araba aldığımızda B M W varsa, Serçe varsa, Şahin varsa, yani kendimize göre bir kalitede bir araba alıyorsak ya da almaya çalışıyorsak tabii ki bugün Türkiye'nin şartlarında. Şimdi bunu bazıları çift kullanıyor. Biraz daha e, büyük görünmesi açısından. Şu şekilde. Dur. Heh, şöyle. Çift kullanıyor kimisi. Ben e, tek kullanma taraftarıyım. Yani malzemeyi bol harcamaya gerek yok. Onun yerine tek kullandığınızda şöyle güzel bir e, şey yapacağım size. Bir dakika. Şöyle bunu yapıştıralım. Şöyle. Şuradan. Çekmiyorum değil mi abicim altı?
Yok abi.
<laughs> Şöyle. Burada pıtırcık var ya. Bunu boş ver. Şuradan alalım. Yani şöyle bir pıtırcık da oturtabilirsiniz üstüne. Yani güzel duruyor. Müşterilerim beğeniyor. Sağ olsunlar. Yani hoşlarına gidiyor. Kesin görünüyordur değil mi Devran? Elim.
Evet.
<laughs> Şöyle. Şunu da. Dur seni çekmeyelim ya. Sema Özgür. Sema Özgür'e buradan selam olsun. Plexisi bizde kalmış. Belki de almadılar, siparişi kaldı. Şöyle. Başka gold yok mu? Gold plexi normalde olur burada.
Şöyle. Bu modelde böyle oldu. Eğer dilerseniz e, şu şekilde de yapabilirsiniz. Göstersene Devran.
Tabii ki.
Ya o silikon kalıpları böyle dökülüyor üstünden. Bunu da göster bir daha. Ya bunları yapmak çok zor değil. Gerçekten hani isteyenler oluyor ya biz yaparız şeklinde. Ee, yapın. Gerçekten yapın. Ben de çok isterim. Yani çünkü e, bugünün şartlarında evlenmek, e, doğum yapmak, nişanlanmak, kına yapmak bunlar çok kolay değil. Gerçekten e, para zor kazanılıyor. Ve bu paranın zor kazanıldığı bilincindeyiz biz. Hani e, işte insanlar bazen inanmak istemiyor. Ya işte ben yaparım. Ben yaparım. Buyurun yapın. Sayfamızda silikon tabancası mevcut. E, silikon mevcut. Lazer güller mevcut. Çikolata, şeker her şey mevcut. Buyurun siz kendiniz yapın. Eğer hani yapmak isteyenler, e, şöyle ki diyeyim, bazı yapmak isteyenler de şunu diyor. Ya Resul Bey tamam ben e, inanıyorum sizin güzel bir işçilik çıkarttığınıza, paradan da uygun olacağına inanıyorum. Ama ben e, kendim yapmak istiyorum. Bu benim nişanım, bu benim kınam. Ben e, kendi vaktimi kendi e, istediğim şekilde kullanırım ve istediğim şekilde şu şekeri yaparım. Özene bezene yapmak istiyorum. Böyle e, şeylerimiz de var. Ne var abi? Ne üstüne koyduk onu?
Abi yaptığım modelleri üstüne koyar mısın?
Üstüne koyayım şöyle.
Ha, pardon.
Şöyle koyalım. Lav'ın da reklamını yapalım. İnşallah bize buradan telif atmazlar. Yani e, bu şekilde. Grup hakkında bilgi vereyim. Gruba katılmak ücretsiz. Hani e, WhatsApp grubunda. Grupta ne yapıyoruzu çekeceğim bir sonraki videoda. İşte grupta ne yapıyoruz? Grupta neler oluyor? Grupta neler bitiyor? İşte e, bu ürünleri gruba katıldığımızda farklı fiyatlardan alıyor muyuz? Almıyor muyuz? İşte Instagram sayfamı nasıl büyütebilirim? Instagram sayfamda nasıl gelişebilirim? Yani evdeyim, nasıl para kazanabilirim? Ya bu Türkiye şartlarında çok kolay. Gerçekten inanın. Ee, yani ne bileyim, ben diyecek söz yok. Hepinizi seviyorum. Hepinizi e, gönülden öpüyorum. <laughs> Gönülden öpüyorum. Neyse tabii ki onu bilmiyorum. Neden söylediysem. Ya bunlar hep ilk videolar. İnşallah bunları daha güzel geliştireceğiz ve daha güzel şekilde karşınıza çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer ki e, biz yoruma açığız, güzel bir şekilde üslubunuzu ve saygınızı bildikten sonra yorumda bize yazarsanız çok sevinirim. E, bu sayfanın büyümesini çok istiyorum. Yani çünkü e, çok kişiye e, iş istihdamı sağladık. Yani çünkü bugünün şartlarında aldığımız e, maaşlar yetmeyebiliyor bazen. Ek iş yapmak veyahut da hobi olarak yapmak isteyenler var. O kişilere ulaşmayı ve o kişilere birer e, destek e, çıkmayı çok istiyorum. Ya da kişi bunu başarıyor, bunları yapıyor, pazarlamasını başarıyor ama doğru bir tedarikçi bulamıyor. Ya da dürüst bir tedarikçi bulamıyor. Bu sorunları yaşayanlar var. Hala Instagram'da bulamadığımız ve ulaşamadığımız birçok kişi bizi tanıyor bu sektörden. Ee, onlara ulaşabilmek için, daha güzel ve daha kaliteli hizmet verebilmek için sizin yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Resul Tanrıkulu. Görüşmek üzere.